Merhabalar arkadaşlar, Matematiğin Özüne çözüm kümenize hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden hemen alıştır sorumuzu çözelim. Gördüğünüz gibi R pozitif, yani pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonumuz parçalı şekilde önümüzde duruyor. F4 eksi F11 değeri soruluyor. Şimdi logaritma tabi 10 tabanı yazılmazdı değil mi? Şurada 10 tabanında x var. Peki bu birden büyük olursa bunu kullan diyor. Eğer birden küçük eşit olursa bunu kullan diyor. O zaman ben de bu f4'ü hemen logaritma 10 tabanında yazayım 4'ü. Logaritma 10 tabanında 4 birden küçük değil mi? Çünkü 10 tabanında 10 1'dir. 10 tabanında 4 bundan daha küçük. Sıfırdan büyük, birden küçük bir ifadedir. Öyleyse ben alttaki fonksiyonu seçiyorum ve diyorum ki f4 4 eksi 1'dir, 3'tür. Diğerine geldiğimizde logaritma 4 tabanında 10 tabanında 11 olacaktır. O zaman da birden büyük olur. Yani üst tarafa, üstteki şu fonksiyona 11 yazacağız. Zaten f11 11'dir. Öyleyse 3 eksi 11'den cevabımız eksi 8 gelir arkadaşlar.